Bana ne?
Ya Rabbi. Herkes herkes bana trip atıyor.
Cezalı.
Ben ne ne halt yiyeyim bilmiyorum.
Cezalı. Klozete parmak sokma.
Allah Allah. <laughs> Ama sen beni yenersin. Ben kabul etmiyorum bunu.
Yok canım, sen sen niye milletle yapıyorsun? Ben de niye yapmıyorsun?
Ee, benim olduğum yerde klozet yok. Alaturka tuvalet var. Ona mı sokayım elimi?
Ondan sonra ses algılanamadı, canlı yayınla ilgili çekici getirmek. Ne diyor kız bu?
Ne yapıyorsun bebeğim?
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Oturmuşum ben de.
Tamam, ne gelirse parmak sok şey yapacaksın.
La ben Alaturka tuvaleti nasıl elimi sokayım?
Başka bir şey yaparsın. Ne yapsın kızlar?
Tamam, yumurta kırarım bir tane.
Tamam. Hello.
E ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim, ne yapayım? Doğalgazı aldım işte. Cumartesi günü açacaklar. Çok iyi bir abiye denk geldik orada valla. Çok yardımcı oldu. Hiç şeye girmeden telefonda. Ay Nur, Nurella teşekkürler. Hiç şeye girmeden yaptı hemen. Allah razı olsun.
İyi. Su elektriği hallettin mi?
Bu elektriği de bize gösterdi. Telefondan işte şimdi Yusuf uyuyor, uyansın. O yapacak telefondan. İki dakika, iki dakikada yapılıyormuş hemen. DASK'ı da yaptırdık.
Evet, yok.
DASK ev, ev eski bina diye DASK sekiz yüz elli lira çıktı.
Telefondan yapalım. Evet, DASK çıkar. Çıkar o kadar.
Doğalgazda iki bin iki bin sekiz yüz mü öyle bir şeydi. Ona zam gelmiş.
Hı.
Yumurta içsin diyorlar.
Telefon tele, telefondan yaparsın. Oluyor hemen.
Ay yukarıdan Universal'lar gidiyor. Ay Allah. Güzel. Kızlar durun ya. Yarış yapıyoruz şurada. Çarpı iki. Cezalı kızlar. Ben de sizi özledim. Kızım al al diyorsun.
Ceza ceza.
So- Bak sabahtan beri kadere alıyorlar, sonra da at diyorlar.
Sıkıntı yok aşko. Sen nasıl istiyorsan atmak istiyorsan giderim.
Yok canım, cezalı yapıyoruz. Nereye gidiyorsun? Sen niye milletle yayın yapıyorsun?
Aşkım ben bilerek almadım yemin ederim.
Nasıl yani?
<clears throat> Biriyle beni barıştırmak için geldi. Ben de kendimi unuttum aldım öyle ama sonra attım.
Hmm.
Ekran kaydı atarım yani inanmıyorsan.
Ay teşekkür ederim. Ya Yusuf'la şey hemen almışsın ama Yusuf'la P K'dan sonra. Ay hedefe ulaşıldı kız. Ay minnoşlarım.
Kimi almışım?
Birini işte.
He, aldım attım onu.
Tamam Yusuf'la bir konuş yarın.
Yusuf beni engellemiş senin Yusuf.
Tamam ben açarım. Nurella
Ararım, ararım mesaj atmam ararım. Yusuf orada mı?
uyuyor.
İyi ki bu saatte.
Yoruldu ya. Hiç uyumadan gelmiş beni almaya.
Aa,
Kızım Allah'tan kocam var yoksa var ya mahvolacaktım yani. Sen İzmirler'de, Diyarbakırlar'da. Beni kim alacak? Tuğba zavallım hasta zaten. Şekeri dört bin bilmem kaç oluyor. oluyor. Kız çok hasta. Vallahi.
vallahi arabam olsa gelirdim bacım. Arabam yok, bir şeyim yok. Bir de biliyorsun İzmir'deyim.
Ya araban yok Diyarbakırlara İzmirlere gidiyorsun uça uça.
Ama sen bana demedin ki gel beni al.
Demem mi lazım?
Ama benim önceden kesilmiş biletim vardı aşkım. Ben istesem de gelemezdim.
Evet.
Yusuf'un geleceğini zaten biliyordum ben. Yani Yusuf gelip almayacak.
Kız büyük bir şey aldı şuna ceza vereyim kız. Ne oldu?
Yeniyorsun beni. Ne gelirse ceza veriyorsun.
Tuğba, Tuğba Hira'yı getirecek.
Ben küçük küçük puana yapmam ceza.
Ayten de Esile'yi getirecek. Cumartesi gelecekler. Cumartesi günü Dilek ablayı çağırdım. O gelecek. Doğalgaz sabah açılacak. Temizlik var. Komple evi kaldıracağız. Halıları yıkamaya göndereceğim. Şunu atacağım. Bunlar getirmiş bunları. Şunları atacağım. Elbiseleri toplayacağım. Cezaevine yollayacağım. Kargo yapacağım ihtiyacı olanlara. O elbiselerimi giymediklerimin hepsini. Yeni bile olsa hepsini yollayacağım. Çok işim var. Hepsini ayıracağım öyle. Yollayacağım.
Ee, on bir gün iznim var değil mi? Müddetname ne zaman geliyor?
Hı hı. on bir gün izin var işte. Gittiğim zaman mü- müddetnamen gelir dediler. Müddetnamen gelince çıkacaksın hemen dedi işte. Bitmiş ceza zaten dedi komple.
E, iyi çok şükür.
Aynen.
Şimdi sana ne geldi? Bir şey gelmedi ki ben o puanı niye ceza yapayım lo?
Dur gelecek.
Sen mutlu ol diye ceza sen mutlu ol diye ceza yapacağım. Vallahi hiç o modda değilim aşkım.
Ay modunda değilsin çünkü sana kimse bir şey atmıyor.
Yok vallahi hediyeden değil. Yeni açtım yayın.
Nasıl yaşıyorsun? on aydır ne yapıyorsun? Hı?
Nasıl yani on aydır ne yapıyorum?
Yani on aydır insan bir toplar bir şey yapar, bir kendine bir şey kurar. Ne yaptın?
Vallahi yanlış anlama toplasan yüz yok.
Ne yüz yok?
Avukata para verdim. Yollara gittim geldim.
yüz bin lira mı?
Hayır, ben de diyorum toplasan yüz bin yok.
Ha var yani. Bir iki bin aslında kanka.
Ee, var bacım, vallahi ben yalan söylemem ha. Var, iki tane bileziğim var, bir tane kolyem var, başka bir şeyim yok.
Oo. Benim hiçbir şeyim kalmadı. Bir kocam yüzü kalmış. Bu da zaten var, her zaman var. Pırlantam. Bunu da kocam almış. Başka da hiçbir şeyim yok. Hepsini sattım.
Yeni mi o? Hele bakayım, yakınlaştır bakayım yüzüne.
Bunu Yusuf çık- çıktığımda almıştı ya bana. Küçülttü annesi işte. Şunu verdim Yusuf'a açığa teslim olurken. İlk dedim ki bundan yaptır aynı dedim. Annesi götürmüş yaptırmış. Bugün verdi işte.
E, aynı değil ama benziyor diye Yusuf'un aldığı taşları daha büyük.
Bu, hayatım bu pırlanta. Bu benimki pırlanta. Bu normal altın. Öyle. Kızlar güzel bir şey atın aşk kuşlarım. Şunu ezelim hadi. Büyük bir şeyler atın. Şunun içinden geçeyim.
Tamam hadi bana ceza yaptır.
Şuna bir ceza verelim kuzucuklarım. on bin altı yüz kişiyiz hadi. Yukarıdan da takip edin. Ekranı çift tıklayın. bir milyon beğeni olsun. Çift tıklayın. Çift çift çift. Bas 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 hızlı. Cumartesi çalış.
Evinde huzurlu musun?
Evet ama evimi bok götürüyor.
Temiz temiz temizletirsin, temiz yaparsın. Bir de senin istediğin gibi dizilmedi o eşyalar, acil dizildi.
Cumartesi günü Ben de temizleyeceğim ya. Cumartesi hiç halim yok vallahi şu an yapamam. Cumartesi günü komple hepsini halıları malları kaldıracağım. Duygu teşekkür ederim. Öyle.
Ya bilseniz ne olur, bilmeseniz ne olur? Ne? Sanki ne ya, şeyim mi var, trilyonlarım mı var kız?
Bir iki bin atsana kanka.
E,
<laughs>